Merhaba, Doktor Orhan Erbaş ben. Estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanıyım. Derideki çatlaklar neden oluyor? Onu anlarsak zaten tedavisini de anlarız. Derinin içerisindeki elastik lifler paket lastiği gibidir. Esner esner ve bir süre sonra kopar. Ve koptuğu zaman da deri birbirinden ayrılır. Bu da daha farklı renkte ve daha ince bantlar oluşmasıyla sonuçlanır. Bunlar erken dönemde kızarık olur. Geç dönemde sedefi bir renge döner. Kilo alıp vermeler, ergenlikteki hızlı büyümeler, hamilelik, derinin ince olduğu yerlerde bunu kolaylıkla yapabilir. Basen, bacak içi, karın gibi, kol içi gibi. Şimdi deri artık elastik liflerin kopmasıyla dermiste bir incelme yaşadı. Bunu dışarıdan bir şey enjekte ederek düzeltmek mümkün değil. Yani bunu belki azaltabilirsiniz, yakıp bir miktar sıkılaşma elde edebilirsiniz ama hiçbir zaman tamamen düzeltemezsiniz. Tamamen düzeltmenin yolu bunları çıkartıp atmak tabii ki. Bunu yapalım diye söylemiyorum ama başka bir yolu yok. Yani eğer bu çıkartılabilir bir bölgedeyse ve yoğunsa, mesela kol içinde bir sürü çatlak var ve sarkık. Ve bu deri artık elastikiyetini kaybettiği için bırakır kendini, yani duramaz. Yerçekimine direnemez. Dolayısıyla da kolunuzun her hareketinde bunu hissedersiniz. Buraya istediğinizi enjekte edin. Hiçbir fayda göremezsiniz. Buradaki deri fazlalığını, çatlak deriyi çıkartmak gerekir. Bir takım dolgular nispeten bunu destekleyip yüksek gösterebilir. Bir takım kolajen enjeksiyonları, kolajen sentezini arttıracak tedaviler, işte enerji bazlı sistemler bir miktar küçültebilir ve kolajeni dolaylı yoldan artırabilir. Bir miktar tabii ki fayda sağlanabilir. Ama mesela buralara steroid yapıldığını görüyorum. Steroid zaten deriyi daha da inceltecektir. Hiçbir faydası olmadığı gibi zararı da olacaktır. Ben tabii ki bunun hem ameliyatsız yöntemlerini hem de ameliyatlı yöntemlerini yaptığım için karşılaştırma imkanım olabiliyor. Yani ameliyatsız yöntemler gerçekten bu konuda çok yetersiz kalmakta. Tabii ki ameliyat istemeyen hastalarda denenebilir ama bunların çözüm olmadığını, nispeten işte %25-30 en fazla bir düzelme sağlayabileceğini bilmek ve kabul etmek gerekmekte. Ameliyatlarda tabii ki iz var. Bu sefer de bu izle tartmak lazım. Yani bu çatlakları çıkarttığımız zaman mesela karın germede çatlakların bazı hastada tamamından, bazı hastada büyük bir kısmından kurtuluyoruz. Bu ize değer mi değmez mi? Orada da izle beraber tartmak lazım yani. Bunu hastalarımızın muayenesi sonrası, dokunun tonusunu hissettikten sonra rahatlıkla beraber karar verebilmekteyiz.